Bugün sizlere tarihin en cesur ve ilginç hırsızlarından biri olan Thomas Blood'ın hikayesini anlatacağım. Thomas Blood, İrlanda Krallığı'na bağlı Clara Kontluğu'nda İngiliz kökenli bir demircinin oğlu olarak dünyaya geldi. Ailesi saygın ve varlıklıydı. Hatta dedesi İrlanda Meclisi'nde görev yapmıştı. Gençlik yıllarında İngiltere'ye giderek tahsilini ilerletti ve burada Maria adında bir kadınla evlendi. Ancak Thomas'ın hayatını değiştiren asıl olay 1642'de İngiltere'de iç savaşın patlak vermesi oldu. Thomas ilk başta Kral 1. Charles'ın ordusunda savaşsa da daha sonra taraf değiştirerek Oliver Cromwell'in parlamenter ordusuna katıldı. Bu hareketi ona çeşitli rütbeler ve topraklar kazandırdı. Ancak Cromwell'in ölümü sonrası monarşinin yeniden kurulmasıyla her şeyini kaybetti. Thomas Blood artık bir sürgün ve bir kaçaktı. Toprakları elinden alınan Thomas, Cromwell yandaşlarını kralı devirmeye ikna etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Hatta bir dönem Dublin Kalesi'ni ele geçirme planları yaptı fakat bu da suya düştü. Bunun üzerine İrlanda'da daha fazla kalamayacağını anlayan Thomas Blood Hollanda'ya kaçtı. Burada bir süre yaşadıktan sonra 1670'li yıllarda adını değiştirerek İngiltere'ye döndü. Ancak bu dönüşte parasız ve umutsuzdu. Ne yapmalıydı? Cevap basitti. Tarihin görebileceği en cesur hırsızlığı gerçekleştirmek. Thomas Blood, İngiltere hazinesinin saklandığı Londra Kulesi'ni aylarca incelemeye başladı. Güvenliğin çok sıkı olduğunu fark etti ancak onun için çözüm basitti. Kurnazlık yapacaktı. Din adamlarının İngiltere'de saygı gördüğünü fark eden Thomas, bir rahip kılığına girdi ve yanında eşi gibi davranacak bir kadınla kuleyi ziyaret etti. Kadın aniden fenalaşınca kule bekçisi Edward onu evine davet etti. Bu olay Thomas'ın bekçiyle dostluk kurmasını ve ona güvenmesini de sağlayacaktı. Thomas bekçi Edward'a ayrıca çok çeşitli hediyeler sunmayı da ihmal etmedi ve onun iyice güvenini kazandı. Thomas ve bekçi Edward zamanla ilişkilerini geliştirdi. Thomas bekçiye yeğenini onun kızıyla evlendirme sözü bile verdi ve tekrar kuleyi ziyaret etmek için ondan izin aldı. 9 Mayıs 1671'de Thomas ve adamları kuleye girdiler. Bekçi mücevherleri gösterirken Thomas ve adamları onu bayılttılar. Thomas'ın planları gayet iyi ilerliyordu. Kraliyet tacını ezerek cübbesinin altına saklayan Thomas, adamlarına da kraliyet asasını ve küresini alarak çalmalarını söyledi. Ancak tam kaçacakları sırada bekçi kendine gelip "Cinayet, hırsızlar" diye bağırdı ve muhafızlar harekete geçti. Thomas ve adamları kısa sürede yakalandı. Thomas Blood bizzat Kral 2. Charles'ın huzuruna çıkarıldı. Herkes onun idam edileceğini düşünürken beklenmedik bir olay gerçekleşti. Kral Charles onun cesaretine hayran kaldı ve affetti. Hatta ona İrlanda'da topraklar bağışlandı ve saraya girmesine izin verildi. Ancak Thomas Blood'un bu beklenmedik bağışlanması çeşitli komplo teorilerine neden oldu. Kimi insanlar onun aslında kral tarafından kullanılan bir ajan olduğunu iddia etti. Gerçekten de kraliyete karşı işlenen böyle büyük bir suçun affedilmesi tarihte pek de görülmüş bir şey değildi. Thomas Blood 1680 yılında hayatını kaybetti. Mezarının başına nefret dolu bir yazı kazındı. Burada İngiltere'nin gördüğü en büyük hain yatıyor. Hiçbir dostuna sadık olmadı, onun ölümüne sevinelim. Thomas'ın soyundan gelenler İngiliz kraliyetine sadık olmaya devam ettiler. Böylece tarihin en ilginç karakterlerinden biri ardından sessiz soru işareti bırakıp bu dünyadan ayrıldı.